Günaydın. Sabah şerifleriniz hayır olsun efendim. Günaydın, günaydın.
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 İkinci sırada
Hadi eller yıkansın, yüzler yıkansın, dişler fırçalansın efendim.
Çocuklarla bir vlog istediniz. Hepinize günaydın diyorum. Şimdi banyoya.
Yemeği nereden gidiyorsun? Yemeği de çektim. Anne, onları verebilir misin?
Dışarıya çıkıp eve geldiğin zaman neler yapıyorsun koronavirüsle alakalı?
Banyo yapıyorum.
Sonra?
Üstümde sonra kıyafetlerimi giyiyorum.
Yani her şeyimizi çıkartıyoruz, duşa giriyoruz, değil mi?
Sonra da giyiniyoruz.
Evet. Giyinmen lazım zaten. O zaman da zatürre olursun.
Sıra sende.
Ben de. Ellerine sağlık. Kameramanımız.
Senin de aklın yastıkla yorganda kaldı herhalde bugün.
Evet.
Tabii bizim yaptıklarımız çok az.
Sabah erken kalktık sonuçta.
Tamam. Bence en kolay hareket kendine seçmiş. Benimki de çok kolay azdı. Bu iş. Ama hiç istemiyorum.
Sen benim arkamda kalıyorsun.
Allah'ım. Kafam gözüküyor. Gittim. Ayaklarım lime lime oldu. Tabii çorap giydim. Sana.
Benim işim bitti.
Allah'ım.
Tamam, hadi ısınma hareketi yapalım. Kalk.
Hadi. Allah. Evet.
Şimdi öteki kol.
Şimdi
Şimdi böyle. Şimdi böyle.
Allah.
Öteki ayak.
Öteki.
Öne doğru. Böyle öne doğru.
Kestim verdim oynar mıyız?
Hadi şimdi böyle.
Kraliçe lafını büyük harflerle
Öğrenci gibi oldum.
Şimdi öteki ayak. Böyle şimdi. Eller böyle. Böyle. Böyle böyle.
Bu kolay be.
Bir de böyle. Ufak adımlarla yürüyüş.
Şimdi hızlanalım. Daha çok hızlanalım.
Yeryüzünü yok edeceğim bu kuş. Böyle ısınma hareketi.
Ali böyle yapmayı biliyor musunuz mu? Böyle açıp kapayıp. Ayaklar böyle.
Tamam. Ben az önce yaptım bunu.
Kalk dostum.
Kitabınızı da göstermeyi unutmayın. Arkadaşlar, sence iyi gidiyor mu? Arkadaşlar bitti bakın. Şu birinci gözü bitti. İkinci gözü bu olsun ikinci gözü. Yok yok. İkinci gözü mor olsun. Bu mor mu? Evet mor. Arkadaşlar ikinci gözü bitti. Mor. Arkadaşlar bir dakika durun. Abimin suluğu düştü de bunu kaldırdım. Benim robotum nerede? Heh, burada. Sunun su tarafı da böyle olacak. Yeşil. Bir tane daha su düğmeleri var. Arkadaşlar dur göstereyim. Şu tarafını yeşil yaptım. Böyle.
Abla bak, şurada yeşil yaptım burasını. Dolu anlama gelmiyor yani. Bu kadar doldur demek anlamına geliyor arkadaşlar.
Tamam. Güzel olmuş.
Su maviydi. Su mavi yapalım. Çekil. Arkadaşlar bakın, bir düğmesi mavi. Bir düğmesini de mor yapayım. Ay, yamuk yumuk yaptım. Abla. Abla tasırdım, sıkıntı olur mu?
Olmaz, devam et.
Arkadaşlar bir düğmesinde mor yaptım bakın. Görüyorsunuz. Arkadaşlara kitabını göster. Bir tane düğmesinde turuncu. Mavi de yaptık. Mavi sen çekil. Seni yaptık. Mor da yapmıştık. Ya bu tamam var. Bu da turuncuya yakın bir renk ama nice. Bu da bitti. Bu ikisini direkt mor yapayım ben. İki tane daha düğmesi var. Allah! Göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Ne oldu? Abla bak.
Güzel olmuş, devam.
Devam. Su altındakini de mavi yapıyorum. Abla, de doğum günü videomu çeker miyiz?
Doğum günü geldiğinde hallederiz.
Arkadaşlar bu arada dişim çıktı. Mavi olacak sadece. El açma yeri.
Hiç taşırmamışsın.
Hı. Ne?
Hiç taşırmamışsın.
Çok az taşımış, o da olabilir.
Evet. Birazcık olabilir. Bazı insanlar taşıyabilir yani. Doğal. Doğal bir şey yani.
Bir de bunu kasasını tasırmadan yapmak biraz zor olur. Bakın kasasının açma yeri mavi, su gördüğünüz yerde mor olacak kasa. Canım öyle istedi yani, mavi kasa olabilir. Yani mavi kasa varsa, siyah kasa varsa mor kasa da olabilir. Yani boyatabilir. Tasırdığım yerlere arkadaşlar sileriz. Değil mi abla?
Evet.
Tasırmadan yapmak biraz zor.
Buralarını da boyayalım.
Kafasını kulaklarını sen boyayacaksın baba.
Tamam, o boyuyor o zaman.
Oğlum sen bunu bak buralarını sen boyayacaksın. Ben kuyruğunu yapacaksın.
Cumhuriyet deyince aklına ne geliyor?
Efsane.
Alo, alo nedir?
Sen boyamaya devam et Rüzgar.
Yapacağım.
Evet, özgürlük.
Ben seni bekleyeceğim. Seni yapıyorum.
Düşünelim. Cumhuriyet Bayramı'nda biz neyi kutlarız?
Cumhuriyeti.
Ya da Cumhuriyet kurulmadan önce neler olmuş? Cumhuriyet kurulmadan önce neler?
Abla bence böyle çizelim.
Cumhuriyet neden önemlidir?
Dolanamıyorum. Yapıyorum.
Da çekelim. Vuramadım be. Allah'ım ateş etme. Allah'ım ya. Öleceğim. Heh, tamam. Hadi be. Geç şu bölümü de. Öleceğim sen. Lan.
İyi geceler ikinize de.
İyi geceler.
Rüzgar iyi geceler.
Geceler.
Bay bay.
Bay bay.
Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize iyi geceler diliyorum. Sabah izliyorsanız bunu, günaydınlar diliyorum hepinize. Videomuzu beğenmeyi, aşağıdan kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.